Hazreti Hatice annemiz tacireydi. Günümüzde bir hanım çalışmak istiyor ancak eşi çalışmasını istemiyorsa nasıl davranmalı? Orta yolu nasıl bulmalıyız? Şimdi soruya birçok boyutla cevap verebilirim ama şöyle soruya girmek istiyorum. Eğer ben bir kadın olsam, eşim de çalışıp helal yoldan bana nafakamı karşılasa, ya ben deli miyim çalışayım? Ye kocanın parasını, keyfine bak ya. Bu ne kadar güzel bir şey ya. Bundan daha güzel bir nimet var mı? Ama muhtaçsın, ihtiyaç sahibisin ya da önemli bir vazife icra ediyorsun. Yani öyle bir alandasın ki mesela o alanda hanımların olması gerekiyor. O ayrı bir mesele. Dolayısıyla böyle bir meseleden dolayı eşlerinizle kavga etmeyin. Bunu tartışma meselesi etmeyin. Bunu diyen eşe de teşekkür edin ve dua edin. Yani sizi birilerine muhtaç etmeden bunu yapabiliyorsa bu önemli bir şey. Ama insan iş başa düştüğünde valla çalışır. Yani kadının çalışma meselesi öyle bir cümleyle çalışamaz, otmaz, eylemez, öyle kestirilip atılacak bir mesele değil. Şartlar çok farklı olabilir. Bu manada sorumluluklar çok farklı olabilir. Ona göre değerlendirmiş olur.